28. dakikadayız. 0-0'lık eşitlik var. Arda'nın bir direkten dışarı giden topu var. Adrian Alvarez'in kurtardığı bir şutu var. Savunmaların araya girdiği bir şutu var. Orada yerde kalan bir oyuncu vardı ama offside daha öncesinde. Arandinalı oyuncular da geç bir faul düdüğü mü diye döndüler Garcia Verdura'ya ama işte Tobias'la Eyüp arasındaki mücadele Eyüp yerde kalmıştı. Ama top ondan takım arkadaşına gidince offside bayrağı kalktı. Carrillo, Tobias. Nico Paz koşuyu yaptı ama ona uzak. Nico Paz baskıyı yapıyor. Taç atışı Arandina'nın olacak.
Yani Real Madrid'in şu ana kadar 4 şutu var. 4 şutun 3'ünde Arda. Bu arada 69-31 bana düşük geldi biliyor musun? Yani maçın gidişatına göre daha yüksek beklerdim. Şaşırdım.
Kafalardan sekti. Ceballos bıraktı. Marcelo'dan iyi bir pas gelmedi. Şimdi Camavinga.